Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, bugün arkadaşlar YouTube 4000 saat izlenme ve 1000 abone sınırı nasıl geçilir? Kolay yoldan onu göstereceğim. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, birinci yöntemimiz YouTube'a şurada çizdiğim gibi YouTube abone kasma ve yardımlaşma. Tabii o biri ben yanlışlıkla yazdım. YouTube abone kasma ve yardımlaşma yazdığımızda çıkan bir sürü site olacak. Oralara kayıt olma şeyi gönderin isteğe. Yani takip etme. Ben böyle bakın birçoğuna üyeyim. Bakın hatta bir tane videom paylaşmıştım. Onun bildirimleri. Bakın şöyle şöyle gruplar var. Ben bunlara katıldım. En çok sevdiğim de bu. Yani en çok önerdiğim, en çok aboneyi buradan kastım. Eski kanallarımda da aynen bu şekilde. Bakın buraya girip mesela bu videonun linkini paylaştığınızda, mesela şu videomun linkini paylaşayım. Daha birçok yolu var. Hepsini de göstereceğim. Bu videoda anlatabildiğim kadar anlatmaya çalışacağım. Bakın şöyle kopyalayıp yapıştırdığımızda URL'sini. Gördünüz mü? Tabi benim isim İngilizce geldi. Sizde böyle olmaz. Ben videonun hani İngilizler, yani böyle başka ülkelerden de izlensin diye İngilizce başlık da ayarladım. Hani başka dillerde başlık da ayarlanıyor ya özel olarak. Ama yani Türkçe benim videom. Bakın. Da şöyle düzenleyeyim. Evet bakın şöyle ayarladım. Kaydettim. Buradan siz böyle güzel içerikli videolarınızı burada paylaştığınız zaman insanlar böyle merak ediyor. Neymiş bu diyorlar ve giriyorlar. Sen bunu araba nasıl yapılır benim ilk videom, bunu kanalda görebilirsiniz. O videom da bayağı izlenme aldı zaten. Daha onu da yani böyle 1-2 saat önce yaptım böyle. Pek bir şey olmadı. Ya bu videoyu çekerkenki durumuma göre 1-2 saat önce paylaştıktan veya sizlerken nasıl olur onu tam bilemeyeceğim. Evet, hazırsanız ikinci yöntemimize geçelim demeden bir dakika. Burada bakın yorumlara falan girdiğimizde karşılıklı abone olmak isteyen var mı falan yazar. Mesela şunun yorumlarına şöyle bir girelim. Böyle yazar mesela karşılıklı abone olmak isteyen var mı der adam. Siz ben derseniz siz ona abone olursunuz, o size abone olur. Eğer abonelikten çıkarsa da adamın abonesi düşer. Mesela şöyle şeyler paylaşıyorlar.
Burada da siz bana 9 şeyle abone olun hesapla, ben de size 9 hesapla abone olayım diyor adam. Onu demek istemiş yani. Bakın Brawl Stars videoları çekmiş. Ne yapmış? Her neyse, hazırsanız ikinci yöntemimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci yönteme geçtik. İkinci yöntemimiz ise şöyle, bakın videolara şuraya kanalımızın simgesine bastığımızda içerik stüdyosu olur. Buraya girdiğimizde bakın videolarda düzenli şey olur. Bu taktik videoları öne çıkarmaya sağlıyor. Evet, buraya girdiğimizde bakın burada videonun neyle alakalıysa, konuşamadım da, neyle alakalıysa burada onu etiketleyin ilk olarak. Sonra yoruma yeterince bakın böyle şey anahtar kelimeler geçirmeye çalışayım. Mesela mini world demişim. Onun için de bak şuraya Minecraft mini world ilk video diye etiketleme yapmışım. Ondan sonra bakın burada görüntüleştirmeye ses pek bir alakası yok. Bitiş ekranına geldiğimizde burada şu bitiş ekranı şunlardan ekleyin. Bakın ben genelde şunları kullanıyorum. Ondan sonra kartlara gelelim. Şöyle durun. Kart ekleyin videoya, o da önüne çıkartır. Alt yazılar. Ve alt yazı ekleyin. Ben videonun başına şöyle göstereyim. Kanala abone olmayı unutmayın yazdım. Nerede gösteriyor tam bilmiyorum ama. Evet, bunlar da videoları öne çıkartacaktır. Yani daha kolay abone kasmanızı sağlayacaktır diyorum. Evet, bir diğer yöntemimize geçtim. Bu yöntemde böyle bir site mite yok. Bu söyleyeceğim yöntem tamamen size kalmış bir yöntem arkadaşlar. Düzenli video paylaşmak. Şimdi siz bir hafta 5 video atıp diğer hafta bir video atarsanız veya bir hafta 7 video atıp bir günde diğer bir hafta boyunca hiç video atmazsanız kanalınız önerilenler, yani videonuz önerilenlere çıkmaz. Bugün konuşamıyorum nedense. Yani arkadaşlar şimdi siz bir günde 7 video atacağınıza o 7 videoyu paylaştırın yani bir haftada. Bir gün bir video, ikinci gün bir video daha. Yani diyelim şöyle bir klasörünüz var. Bu klasörde 7 tane paylaşılmamış video duruyor. Videonun birini bugün atın, diğerini geçen günlerde atın. Yani düzenli bir şekilde video paylaşın.
Yani genelde ya haftada deyin ki mesela ben çarşamba, cumartesi, pazar günleri video atacağım. Atıyorum işte. Yani sallıyorum tamamen. Veya her gün ben video atacağım deyin. Arada bir aksamalar olabilir ama onlar çok önemli değil arkadaşlar. Evet. Bir diğer yöntemimize geçelim. Evet arkadaşlar, burada bakın trendlere geldiğimizde buradaki içeriklerden daha çok çekerseniz daha iyi olur. Mesela oyun kanalısınız diyelim. Buradan oyunlar deyin. Bakın Minecraft bu aralar şeymiş, trendlerdeymiş. PUBG hiç trendlerden inmedi zaten. Bakın şu an mesela Minecraft'ta şu an trendlerde olan oyunlar. Kindergarten 2 diye bir oyun varmış. Trendlerde olan videolar bu oyun videoları ama siz de çekerseniz hazır trendlerde yani. O oyun Minecraft, PUBG ve Roblox şu anda en üst trendlerin en üstünde. Yani bu videoyu çekerseniz çok çabuk bir izlenme alabilirsiniz. Veya böyle bir kanal açtınız, film paylaşıyorsunuz diyelim ya. Şuradan bakın filmlere geleyim. Evet, Sarbaşa diye film trendlerdeymiş. Her yerde sen diye. Mesela böyle müzik şeyleri falan da var. Hatta bir kere gideyim. Bakın haberler. Artık hangi içeriği seçtiyseniz ya da seçip o türden videolar paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoya bir like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Eğer videomu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.